Şu anda basın mensupları burada ve Adıyaman'da uzun yıllardır özellikle internet gazeteciliğinin ilk sitesiyle diyelim, değil mi? Adıyamanlar.net. Adıyaman'ın şu anda da en çok yazarı olan, en çok haber giren sitesi. Yunus Yaşar'la birlikteyiz. Yunus abi merhaba.
Merhabalar.
Çok güzel bir çalışma yapılmış. Ben çok duygulandım. Helal olsun.
Evet.
Yapanların emeğine sağlık. Ne dersiniz?
Evet. Ben de çok beğendim.
Evet.
Arkadaşlarımız hepsi arkadaşlarımızdı.
Evet.
Onları özlüyoruz. Gerçekten de çok üzüldük, üzülüyoruz yani. Allahu Teala böyle bir şey daha bize yaşatmasın inşallah. Yani yapacak bir şeyimiz yoktur. Mekanları cennet olsun.
Amin. Bugün aynı zamanda basında sansürün kaldırılışının 115. yıl dönümü, ikinci Meşrutiyet'ten sonra 1908 yılında gazeteciler gazetelerinin sansür heyetince kontrol edilmeden yayınlanmasını sağlamak için bir eylem başlattılar ve ondan sonra da bu böyle gitti. Bugün size basın özgür mü? 1908'den 2023'e geldiğimiz noktada durumumuz nedir?
Yani basın tam özgür diyemem. Tabii ki özgür olması gerekiyor. Fakat şöyle bir durum var. Kontrollü de olması gerekiyor. Art niyetli olanlar var, bölücülerimiz var. Yani sadece bölücü değil de başka türlü olanlar da var. Tabii ki sansüre şahıs olarak karşıyım ama biraz da bizler basın olarak dikkatli olmamız lazım diye düşünüyorum. Kötüye kullanmamak lazım. Çünkü basın çok etkin bir silahtır. Hep derler dördüncü kuvvet derler yani basın için. Ben yani dördüncü kuvvette ziyade de belki de ikidir, üçtür ama kontrollü olması lazım diyorum. Yani kontrol derken biz kendimizi kontrol etmemiz lazım yani.
Kontrol lazım.
Evet. Yani kötü niyetli kişiler, keşke herkes iyi niyetli olsa da böyle bir şey yaşamasak. Fakat tamamen de işte sıkıntılar burada tam da anlatamıyorum yani.
Teşekkür ediyoruz.
Biz